Haberin var mıydı?
Benim bizde gördüklerimi sen neden göremiyorsun Emir? Feriha gözlerini kör ettiği için mi? Bana bu kadar direnirken ben senin gözlerini nasıl açacağım?
Lara. Lara evde misiniz? Ben çok kötüyüm. Çok kötüyüm. Davadan haberin var mıydı?
Bugün öğrendim. Sana söyleyecektim. Yalnız kalalım diye bekledim. Babamla konuşacağım. Vazgeçecek davadan.
Babanla kavga edeceksin, bağırıp çağıracaksın, tehdit edeceksin. O davayı geri çekecek, hepimiz mutlu olacağız.
Ne gerekiyorsa onu yapacağım Feriha.
Ya görmüyor musun halimizi?
Görmüyorum çünkü bir halde değiliz.
Ya sen anlamıyorsun değil mi? Dünya ikimizden ibaret değil.
Ne yapalım o zaman Feriha? Bizim dışımızdaki dünyanın öfkesinde nefretinde boğulalım mı? Bunu mu istiyorsun?
Nefes almak istiyorum.
Sen nefes almak istemiyorsun. Nefes almaktan korkuyorsun. Dün gece babana ne olacak diye korkuyordun. Bugün tehlikeye atlattı. Yarın taburcu oluyor. Mehmet aynı Mehmet. Benim babam aynı adam. Kimse değişmedi ki Feriha. Sen de değişmedin, ben de değişmedim. Daha evinde mutlu olmaktan korkuyordun. Benim hakkım mı diyordun. Sen nefes almak yerine kendini boğuyorsun. Bana arkanı dönüp giderken tek yaptığım bu. Hadi gir içeri. Üşüyeceksin.
Sen de üşüyeceksin. Biz nefes alabilecek miyiz gerçekten?
Bak baban iyileşiyor. Yanımdasın, beraberiz. Evet. Her şey çok karışık, çok kötü gözüküyor belki ama biz her şeyin üstesinden geliriz. Daha demin yaptığın gibi bana arkanı dönüp gitmezsen hepsinin üstesinden geliriz.
Cansucuğum, eğer içine sinmiyorsa hastaneye de gidebiliriz. Ama biliyorsun ki bu bir kalp krizi değil. Panik atak geçiriyorsun sadece. Hadi biraz nefes al ver.
Cansu. Tülin ne oldu?
Panik atak geçirdi.
İlaçlarını almadın mı Cansu? Allah'ın belası ilaçları alıyorum ama hiçbir zaman işe yaramıyor. Hayatımın ne hale geldiğini görüyorsun değil mi? Ya bir iş toplantısına katılmaya bile hakkım yok.
Onun gerçekten yardıma ihtiyacı var.
Ben de ona elimden geldiğince yardım etmeye çalışıyorum Tülin. Kendi hayatımı asgari düzeye çekmiş durumdayım. Ya nelerle uğraştığımı tahmin bile edemezsin. Sizin butikte yaptıkları buzdağının görünen kısmı. Onun yüzünden Ünal'la ortaklığımız bile tehlikeye girebilir.
Sanem, seni bir konuda uyarmam lazım. Aysun Hanım geçen gün butiğe geldi. Ve senin Ünal Sarrafoğlu'yla bir ilişkin olduğunu söyledi.
Bu kadına inanamıyorum. Tam bir histerik. İlk günden beri bana taktı. Benimle uğraşıp duruyor. Densiz. Eğer şimdi sen de bunun doğru olup olmadığını soracaksan...
Ne münasebet. Bu senin özel hayatın. Bu konuda sana bir şey soracak değilim. Sadece Aysun Hanım'ın ne kadar tepkili olduğunu bilmeni istedim. Yani yarın bir gün bir başkasından duyarsın diye.
Hatice halacığım, ben diyorum ki Gülsüm'le beraber gideyim.
He.
Hem bana yardım eder.
Ha, doğru doğru. İyi. Sen Gülsüm'ü de al götür.
Tamam. Hadi görüşürüz.
İyi, hadi bakalım, hadi bakalım.
Kolay gelsin.
Heh. Abi. Allah'ıma çok şükürler olsun abi, iyi misin?
Hatice.
Allah'ım o Hatice diyen dillerine kurban abim. Öldük öldük dirildik abiciğim. İyisin değil mi?
Hatice.
Efendim abi.
Feriha geldi.
Feriha mı?
Ben bir rüya gördüm Hatice. Feriha'mı gördüm. Gelmiş başucuma. Babam babam diyordu. Ağlıyordu. Pişmansı. Bir başınaydı. Ben kızımı özledim Hatice. Şimdi gelse, elimi öpse, her şeyi unutur, basarım bağrıma.
Günaydın.
Günaydın.
Tatilbudur.com'da erken rezervasyon 2012 kampanyası başladı. Kısa bir süre için %45'e varan indirim. Peşin fiyatına 12 taksit. Şimdi al 4 ay sonra öde fırsatlarını kaçırmayın. Üstelik erken rezervasyon iptal sigortasıyla tatilini şimdi seç, istediğin zaman vazgeç. Tatilbudur.com.
Nereye gidiyorsun?
Birkaç işim var. Onları halledeceğim.
Babanla kavga etme, tamam mı?
Merak etme.
Emir. Emir. Oğlum.
Anne. Böyle konuşalım.
O kız beni sana şikayet etti değil mi?